Yeni bir video konusuyla daha karşınızdayım. Bugünkü konuya çok fazla güveniyorum, çok fazla inanıyorum ve çokça benim de başıma gelmiş bir konu. Ve bence birçok insanın, hatta insanlık tarihinin kilo alıp verme muhabbetinde en çok e, etkili olan konulardan birisini konuşacağım sizinle. Duygusal açlık. Duygusal açlık nedir? E, duygusal açlığımızı nasıl anlayabiliriz? Neler yapmalıyız? Öncelikle bunları konuşacağız. Duygusal açlığın ne olduğunu size açıkçası anlatmayayım. Bunu birazcık test sonucunda öğrenelim diye düşünüyorum hep birlikte. Ama duygusal açlık denildiğinde aklımıza farklı farklı şeyler geliyor. Ee, işte duygusal problemlerimiz olduğunda yemek yemek, öfkelendiğimizde yemek yemek falan vesaire bunlar geliyor aklımıza. Ve çoğu insan şunu söylüyor. Ben aç olduğum için yemiyorum. Ben karnım işte kazınıyor diye yemek yemiyorum. Ben tamamıyla bazı şeyler sonucunda yemek yiyorum. Bla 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 nokta nokta, oraya çok fazla şey konulabilir. Çok fazla nedenimiz var. O yüzden bunları tespit etmek için birlikte sizinle test yapacağız ve sonucunda neler yapmamız gerekiyor bunları konuşacağız. Ee, çok büyük bir problemdir. Çözülmesi gereken bir problemdir diye düşünüyorum. Çünkü aslında bastırılması, öğrenilmesi, çözümlenmesi zor bir durumdur. Bunun farkına vardığımız anda bazı şeylerin pimini çekip oradan uzaklaşmak gerekir diye düşünüyorum. Yani kısacası duygusal açlığımızı bastırmadan bu yolda devam edersek hedeflerimize ulaşamayacağımız aşikar. Çünkü dediğim gibi acıktığımız için yemek yemiyoruz. Şimdi öncelikle bu konuyu bir kenarda bırakalım. Şimdi sizinle birlikte duygusal açlık testi yapalım. Öncelikle bu testin sıkça yapıldığı ve güzel sonuçlar alındığı ile ilgili bir ön bilgi vermek istiyorum size. Şimdi burada yapacağımız şeyler çok basit. Aklımızda tutabiliyorsak aklımızda tutalım. Tutamıyorsak hemen bir videoyu durdurup kalem kağıt alalım. Ben size burada sorular soracağım ve bu soruların cevapları evet veya hayır olacak. Ee, sorduğumda videoyu durdurun, evet, hayır deyin ya da ben birazcık bekleyeyim soruyu sorduğumda siz cevaplandırın kendi içinizde. Ama şunu da söyleyeyim. Üzerinde asla düşünmeyin bu soruların. Direkt ben size sorar sormaz evet hayır deyin ve cevap verin. Devam edin. Çünkü o şekilde bir sonuca varabiliriz. Objektif doğru sonuca o şekilde varabiliriz. Ee, başka ne söyleyebilirim bununla ilgili? altı sorumuz var bu arada. Bunları bir kenara not aldım. Ee, altı soruyu size soracağım ve sonucunda birlikte karar vereceğiz. Birlikte Çözümlere odaklanacağız. Hiçbir şeyden korkumuz yok. Her şeyi çözebilecek güçte olduğumuzu biliyoruz. Yeter ki tespit edebilelim. Ben sorularımı sormaya başlıyorum. Birinci sorumuz şu. Siz evet hayır diye cevaplandırın. Ben bir tek cümle şeklinde okuyacağım size. Her şeyi yerim, yemek ayırt etmem. Fakat şekerli gıdalar ya da yağlı gıdalar daha çok hoşuma gider. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Tokluk hissetsem bile yemeğe devam ederim. Üçüncü sorumuz. Bir anda acıkıyorum ve yemek yemediğimde çok agresif, sinirli birisi oluyorum. Dördüncü sorumuz. Yemek yemek benim için bir aktivite değeri taşıyor. Beşinci sorumuz. Öfkeli, sinirli, mutsuz, agresif hissettiğimde yemek yeme ihtiyacı duyuyorum. Altıncı sorumuz ise mutlu, huzurlu, neşeli, sevgi dolu hissettiğimde kendimi ödüllendirmek için yemek yemeyi tercih ediyorum. Şimdi öncelikle sorularımızı sorduk, bir kenara kaydettik, not aldık ya da hatırlıyoruz. Çözüm odaklı gidebilmek adına öncelikle size şunu söylüyorum. Bu altı sorunun en az üç tanesine evet cevabı verdiyseniz muhtemel olasılıkla e, açlığınızdan dolayı yemiyorsunuz. Duygusal açlığınızı bastırmak için yemek yiyorsunuz. Zamanında ben de yaptım. Yapıyor olabilirsiniz. Bundan asla gocunmayın. Düzeltemem diye düşünmeyin. Düzeltmeniz için burada zaten birkaç madde size söyleyeceğim. Bunları uygularsak güzel sonuçlar alabiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi benim denediğim, sonuç aldığım, araştırdığım şeyler bunlar. Aynı zamanda eğitimini aldığım. Bu hayatta değiştiremeyeceğimiz hiçbir şey yoktur. Öncelikle bunu hafızamıza kazıyoruz. Her şeyin bir vakti, zamanı vardır. Sen duygusal açlığının farkına bu videoyla varmış olabilirsin. Ama belki de bu video senin için doğru zamanda paylaşıldı. Doğru zamanda izledin, doğru zamanda kendini keşfettin ve yola koyulman gerekiyor. O yüzden şimdi üzülmeyi falan bir kenara bırakıyoruz. Açtık diye yedik, toktuk diye yedik ya da duygusal açlık diye yedik. Hiç fark etmez. Ama ben size duygusal açlıktan yola çıkarak konuştuğumuz için duygusal açlık probleminden dolayı yemek yiyorsanız neler yapabilirsiniz? Şimdi bunu anlatacağım. Şimdi duygusal açlıktayken dediğimiz gibi ihtiyacımız olduğu için değil, bir şeyleri bastırmak için, bir şeylerin sonucunda kendimizi motive hissedebilmek için yiyoruz dedik. O zaman bunlarla ilgili, bunlarla ilişkili maddeler sıralayacağız. Yola koyulalım. Artık duygularımızın esiri olmayalım. Bence günlük hayatta da duygularımızın artık esiri olmayalım. Orası ayrı bir nokta. Çünkü duygu gerçekten İnsanı alıp bambaşka noktalara... Neyse bak bu konuya girmeyeceğim. Çok sinirlerim bozuluyor. Devam edelim. Birinci olarak ne yapabiliriz? Öğün günlüğü tutun arkadaşlar. Bu ne demek? Bunu daha önce kez çok kez açıkladım ama yine de anlatayım. Günlük neyden ne kadar yemeniz gerektiğini ve alacağınız kaloriyi hesaplayın. Gün içerisinde yediklerinizi bir kenara not ettiğinizde, aldığınız kalori not ettiğinizde ben almam gerekenden fazlasını talep ediyor vücudum. O yüzden ben yememeliyim kafasına zaten erişeceğiniz için kendinize engel olabilirsiniz diye düşünüyorum. Küçük küçük böyle yapabileceğiniz maddelerle başladım. İkinci maddemiz ve bence en önemli maddelerimizden birisi, stresinizi başka bir şekilde yönetin. Stressiz bir hayat tabii ki de yok. Hepimiz, hepimizin hayatında stresli bir zamanı oluyor. Üzüldüğü, kırıldığı, darıldığı, çözemediği, kafasına taktığı durumları oluyor. Ama stresinizi başka bir şekilde yönetin. Streslisiniz diye gidip o cips paketini açmayın. O çikolata paketini açıp yemeyin. Video kapağı için bunları yanıma almıştım. Yemiyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Yiyebilirim ama her şeyin bir vakti ve zamanı var. Ben her zaman bu kafadayım biliyorsunuz. Sinirliyken, stresliyken yemek yemeye çalışmayın ki bu metabolizmanız için, vücudunuz için ekstra zararlı bir şey olacaktır. Duygularınızı bastırmak için yemek yemeyin. Mutlu olduğunuzda kendinizi ödüllendirmeyin. Yani tabii ki ödüllendireceğiniz anlarınız var. O başka. Ama bugün çok neşeli hissediyorum ya. Hadi gideyim bir İskender yiyeyim falan. Yok yani böyle bir şey. Hani e, dediğim gibi nadir zaman dilimlerinde tabii ki de istediklerinizi yiyebilirsiniz. E, kilo probleminiz varsa bu arada altını çiziyorum. Ama yani öyle her dakika her saniyede mutlu, üzgün hissedilip kendine bir şey yapılmaz yani. Peki stresimizi nasıl başka şeylerle yöneteceğiz? Aklınıza gelen yemek yemekten sonraki ilk aktivite. Kitap okumak, dizi, film izlemek, e, gezmeye gitmek, arkadaşlarınızla eğlenmek, yoga yapmak, spor yapmak, egzersiz yapmak, kulaklığı takıp yürümek, kulaklığı takıp koşmak. Bunların hepsi birer stres dağıtma yöntemidir. Ya da en kötü ihtimalle iç maneviyatınıza bağlanıp kendinizle ilgili güzel düşüncelere boğulup kendinizle ilgili güzel hayallere dalıp dualar etmek. Stresinizi başka alana yönlendiriyorsunuz. İkinci maddemiz buydu. Üçüncü maddemiz ise gerçekten aç olduğunu keşfet. Ne demek gerçekten aç olduğunu keşfet? Acıktınız, canınız bir şeyler istiyor, tamam mı? Bu duygusal açlık mı yoksa gerçekten acıktım mı kestiremiyorsunuz. Birazcık bekleyin. Biraz bekleyin. Hemen gidip mutfağa saldırmayın. Hemen gidip dışarıda bir şeyler yemeyin. Birazcık bekleyin. Ve biraz bekledikten sonra bakıyorsunuz ki hala daha sizi zorluyor. Onun üzerine bir bardak su için. O bir bardak su içtikten sonra da beklediğinizde hala bünyeniz gerçekten bir şeyler yemenizi istiyorsa ve durumunuz gittikçe kötüye gidiyorsa, kötüye gidiyorsa derken yani bayılana kadar yemek yemeyin demiyorum size. Hani biraz daha canınız sürekli bir şeyler çekiyorsa ve baş ağrısı yapmaya başlıyorsa, açlık hissiyatını sizi zorluyorsa o zaman yemeğinizi yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Dördüncü maddemiz ise çevrenizden destek alın.
Ne demek çevrenizden destek alın? Duygusal açlığınıza neden olan şeyler için. Yalnızlığınız, mutsuzluğunuz, yaşadığınız sıkıntılar, stresler, herhangi bir olay. Bu sizin duygusal açlığınıza neden oluyor ve yemek yemenize vesile oluyor. E bu stresinizi, sıkıntınızı, olağan durumunuzu birileriyle paylaşın, konuşun. Bu arkadaşınız olur, e, kardeşiniz olur, ablanız, abiniz, babanız, anneniz, yengeniz, halanız, dayınız, amcanız, her kime kendinizi yakın hissediyorsunuz. Hayatınızda kim varsa, kim sizin için değerliyse ve sizin destekçiniz, yardımcınız oluyorsa onunla paylaşın, konuşun ki o stres, o sıkıntı daha fazla büyüyerek, giderek sizde büyük bir kaos oluşturmasın ve o kaosun ardından çok daha büyük yeme atakları, yeme krizleri gelmesin. O yüzden derdimizi, sıkıntımızı paylaşıyoruz. Paylaşabileceğiniz birisi de yoksa ben her zaman buradayım. Biliyorsunuz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Beşinci maddemiz ise sağlıklı atıştırmalıklar ediniyoruz. Yani bu sağlıklı atıştırmalıkları yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Yapmanız çok daha güzel olacaktır. Ee, ama yapamıyorsanız, vaktiniz yoksa alabilirsiniz. Marketlerde satılıyor bu sağlıklı atıştırmalıklar. Paketli gıda oldukları için ya da fabrika ürünleri oldukları için çok sağlıklı olduğunu belki söyleyemeyiz evde yaptığımıza nazaran ama atıyorum bir kalorili, karamelli, şulu bulu çikolataya saldırmak ya da yağlı yağlı cipslere saldırmak yerine onları da tercih edebiliriz. Sağlıklı atıştırmalıklara yöneliyoruz. Eğer canımız tatlı, tuzlu bilmem ne cart curt çekiyorsa en azından sağlıklısını yiyoruz diyoruz. Altıncı maddemiz ise bol bol su içiyoruz. Bakın bunu ben kendim üzerimde denemiştim ve araştırmasını da yaptım. Denettim de aynı zamanda. Bol bol su içen bir insan kolay kolay acıkmıyor arkadaşlar. Yani yemesi gerektiği kadar yiyor gün içerisinde. O yüzden içmeniz gereken su miktarını da lütfen aksatmayın. Yedinci maddemiz ve en önemli madde. Kendinizle barışık olun. Kendinizi asla suçlamayın. Her zaman videolarımda aynı şeyleri söylüyorum. Belki sıkıldınız, belki bıktınız, belki abonelikten bile çıktınız. Belki de hala izleyip izledikçe motivasyon kazanan tayfadansınız. Cümlemi kuramadım. Ee, ama bu dünyada sizi sizden çok düşünebilecek hiç kimse olamaz. Bu dünyada siz kendinize değer vereceksiniz ki diğer insanlar da size değer verebilsin. Ben insanım. Benim de canımı sıkan, modumu düşüren, moralimi bozan, günümün çok kötü geçmesini sağlayan, gün boyunca yataktan çıkmamamı sağlayan çok fazla sebebim, nedenim, nedenim olabiliyor. Ama şunu unutmayın ki zorlukların üstesinden geldiğiniz zaman siz olursunuz. Zorlukların üstesinden gelebildiğiniz derecede siz başarılı ve güçlü olursunuz. Ben ne kadar güçlü bir karaktermişim der, yolunuza devam edersiniz. Duygusal açlıkla motivasyon konuşmasını birbirine bağlayacak olursam, e, duygusal açlığınıza neden olan şeyler için söylüyorum bunları. Aile baskısı, arkadaş çevresi, ilişkide yaşanılan kötü şeyler, Ya da insanlardan yenilen kazıklar ya da bir konudaki başarısızlığınız, duygusal açlığınıza her ne sebebiyet veriyorsa. Sizden daha değerli bu dünyada hiçbir şey yok. Bunu hiçbir zaman unutmayın, olur mu? Çünkü bu dünyaya bir daha gelmeyeceğiz. Bir daha mesela iki bin yirmi biri geçtik gitti değil mi? iki bin yirmi biri bir daha asla geri getiremeyeceğiz. Tüm dünya toplansak, tüm dünya böyle savaş versek iki bin yirmi biri asla geri getiremeyeceğiz. O yüzden bugünlerimizde geri getiremeyeceğimizi bilerek bugünlerimizi lütfen kıymetli değerlendirelim ve kıymetli geçirelim. Kendinize çok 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 cici bakıyorsunuz. Bunu lafta asla söylemiyorum. Gün geçtikçe büyüyoruz, gün geçtikçe güzel bir aile oluyoruz ve ben çok mutlu oluyorum. Aynı zamanda da bu konu için çok heyecanlanıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ailemiz daha da büyüsün, daha da güzelleşsin. Lafta değil, sözde değil, icraatta kendinize iyi baktığınızı görmek ve hissetmek istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.